Başlamak istiyorum. Ee, Hristiyanlık dediğimiz zaman hep aklımıza bazı şeyler geliyor ama bunların ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış bundan tam emin değiliz. Ve biz hani e, genel İslam ümmetinde şey var, işte biz Müslüman dediğimiz zaman işte övünüyoruz, son din biziz, hak din biziz diye böyle bir bakış açımız var. İslam ile Hristiyanlığın arasındaki temel farklar nelerdir diye bir başlasak.
Evet hocam, temel farkları anlatırken kısaca bir ortak noktaları da e, saymakta fayda var. Sonra farkların, e, önemli farkların altını çizelim. Bütün detayların değil. Şimdi evvela önemli bir ortak alan var. Hristiyanlar da aslında tek olan, e, kudreti yüksek, bilgisi yüksek, iyi olan bir Allah'a inanıyorlar. Yaratıcı olan bir Allah'a inanıyorlar. Evren yokken evreni yarattığını, canlıları yarattığını e, düşünüyorlar ve tarih boyunca birçok peygamber yolladığını düşünüyorlar. Bir peygamber zinciri halkası var. İslam da burada aynı kanaatte ve bu peygamber zinciri halkasından da işte e, Hazreti İbrahim'den Nuh'a, Nuh'tan e, İshak'a, İsmail'e kadar birçok peygamberler de ortak. Ve bunlar nasıl bir mesaj veriyorlar? İşte insanların puta, güneşe, aya tapmasını söylüyorlar. Tek bir Allah'a iman etmelerini söylüyorlar. Bunun yanında e, Allah'a dua etmek, oruç tutmak gibi ibadetlerde de ciddi ortaklıklar var. E, ahlaki kurallarda da öldürmeme, çalmama, yalan söylememe, başkasına kötülük yapmama, e, diğer insanları kendinin menfaatini, kendi menfaatini gözetir gibi gözetme hususlarında da, yani ahlaki yapıda da böyle birçok iki dinin ortaklıkları var. E, mutlaka bence bu ortaklıkları da bunları inceleyenler e, farklılıkları gibi göz önünde bulundurmaları lazım. Şimdi farklarda tabii sayabileceğimiz başka hususlar da vardır ama yani en temel farklılık, belki farkın yüzde ellisinden fazlasının olduğu alan diyebileceğim kısım Hazreti İsa'nın kişiliğinde gizli. Hazreti İsa İslam'a göre değerli peygamberler zincirinin bir halkasıdır. Ki o peygamberler zincirine e, Hristiyanlar da atıf yapar. Değil mi? Yani Hazreti İbrahim'le, İsmail'le, İshak'la, Musa'yla gelen bir peygamberler zinciri var.
İlk peygamber demezler en azından.
Tarih boyunca bunlar insanlar, Allah'ın seçtiği, ahlaki açıdan yüksek olan fakat e, yaratılış açısından özü insan olan e, kişiler. Bunlarla Allah mesajını diğer insanlara iletiyor. Yani kendilerinden biriyle insanlara mesajını Allah iletiyor. Demin söylediğimiz temel mesajlarını iletiyor. Fakat İslam'a göre Hazreti İsa bu değerli zinciri bir parçası ve öyle bir zincir var, peygamberler zinciri var. Hristiyanlığa göre de böyle bir peygamberler zinciri var ama Hazreti İsa onun bir halkası değil. Hazreti İsa bizatihi ezeli olan Tanrı. Bakın en büyük fark noktası burada. İslam üstün ahlaklı özel bir kul olarak, üstün bir insan olarak, yani insan üstü değil ama üstün bir insan olarak Hazreti İsa'yı tarif ederken e, ve böyle zaten e, peygamberlerden insanüstü bir varlık Kur'an'da hiç rastlanmaz öyle birinin varlığı. Hepsi üstün insanlardır sadece. Hristiyanlıkta İsa bizatihi ezeli Tanrı'dır. Halktan birçok kimse bunu iyi anlamıyor. Bunu e, Biraz daha açmak istiyorum o yüzden. Yani buna ezeli tanrıdır derken şunu e, kastetmiyorlar. Yani ezeli bir tanrı var. Hani İsa da böyle çok seçkin bir kuldu. Allah da ona yani onu işte onur etmek için onu oğul tanrı ilan etti. Hayır, böyle bir şey değil. Üçleme inancı Hristiyanlıktaki İslam'dan ayrıldığı temel nokta. Onların inandığı şey bizatihi İsa ezeli tanrı. O ezeli olan tanrının üç tane kişiliği var. Bir özü var. Yani o yüzden tek bir tanrı bu. Çok, çok, çoklu tanrı inancını o yüzden reddederler ama bunun içinde üç tane kişi var. Şimdi bunu tabii ki söylediklerinde o savunduğunu iddia ettikleri monoteizmi, tek tanrı inancını ne kadar savundukları bir anda tartışmalı hale geliyor. Evet. Ve İsa bizatihi ezeli tanrı. O ezeli tanrı bir insan suretinde oldu. Şimdi buradaki kısım nasıl anlaşılacak da Hristiyanlığın tarihinde de çok tartışma konusu olmuştur. Ama e, diyebileceğimiz şey bu. Yani burada insan, yüzde yüz insan e, olan bir İsa aslında yüzde yüz de Tanrı'dır, ezeli Tanrı'dır. Böyle iki tane ayrı doğayı kendisinde barındırmaktadır. Bu tabii ki mantıki açıdan çelişkili bir şey. Yani yüzde yüz bir şeyse başka bir şey olamaz. Yani yüzde yüz insan veya yüzde yüz Tanrı olmak e, mümkün değil. O, ve ezeli Tanrı'nın gelip insanlar tarafından çarmıha gerilmiş olması veyahut da işte acı çekiyor olması. Yani sıradan yolda yürüyen insanlar onları yaratan ezeli Tanrı'ya işkence edebilecekler, şey yapacaklar. Bu pek bana göre aklın e, alacağı bir şey değil. Mantığa da aykırı ve programın devamında gireceğim için şimdi girmiyorum. Yani eski ayete, yeni ayete de aykırı. Sadece Kur'an aykırı değil. Hristiyanların kendi olduğunu <laughs> iddia ettikleri dini kaynaklara da aykırı. En önemli husus demek ki Hristiyanlıkla İslam arasındaki fark bu Hazreti İsa'nın doğası ile ilgili husustur diyeyim. Zafer Hocam'ın söyleyeceği çok şey var. Yine buraya geliriz.
Yani o zaman e, İsa seçilmiş bir kul değil, anladığımız kadarıyla Tanrı'nın ete kemiğe bürünmüş hali gibi. O zaman deniyor ki ezeli dediklerine göre.
Evet, Hristiyanlar onu öyle tarif ediyor ve İslam'la işte temel farklılıkları bu. Her ne kadar başka bazı farklılıklar var gibi bazı Hristiyanlar, çünkü burayı açıklamakta zorluk çekince göstermeye çalışsalar da bunlar bir göz boyamadır.
Şimdi e, evet.
Şeydir işte mesela bazen işte Hristiyanlık yok sevgi dini falan diyorlar işte diğer falan.
Evet.
Böyle bir şey yok. Yani Hristiyanlık yani, yani onlara da gireriz gerekirse konuda.
Sana tokat atana öbür yüzünü çevir gibi bir takım böyle felsefi şeyler var. Evet.
Yani temel farklılık mutlaka ve mutlaka yüzde elliden fazlası fark bu noktadadır.